Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Akıllı Çay Bardağı'nın ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bayağı bir ilgi gelmişti gerçekten birinci bölüme ve bayağı bir istemiştiniz. 50.000 like üzeri gelmişti sanırım birinci bölüme. O yüzden ben de ikinci bölümünde çekeyim dedim. Zaten bayağı bir istiyordunuz ikinci bölümünü çek çek diyen çok oldu.
Heh, işte şimdi oldu. Hadi başlayalım.
Kardeş dur bir.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Dur bir.
Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum.
Şşş. Bir giriş yapaydım ya.
Ama bak, kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha.
Neyse arkadaşlar, dediğim gibi
Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şey olmasın.
dediğim gibi <laughs> ikinci bölümle karşınızdayım arkadaşlar.
Tamam. Hadi başlayalım.
Şimdi o zaman videoyu geçelim ama dur dur. Geçmeden önce aşağıdan videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Şöyle güzel bir 20 bin, 10 bin, 20 bin, 20 bin, 20 bin, 20 bin üzeri like gelirse falan çok güzel olur. Şimdilik o zaman başla diyelim. Hadi bakalım. Hadi bakalım koçum bey.
Parayla alınabilir mi?
Parayla alınabilir mi? Parayla ne alınabilir mi? Parayla... Aa, ben daha kelime tutmadım. Parayla ne alınabilir mi diyorum. <laughs> Kelime. Şimdilik. Aklıma ilk gelen kelime, tamam mı? Baston. Hadi bakalım bastonu yapalım. Satın alınabilir mi? Yani bastonu satın alabilirsin tabii ki. Yani kendin yapacak değilsin herhalde. Gerçi kendileri çok yapanlar var ha.
Sapı var mı bunun sapı? Sapı var mı?
Yani kendisi bir sap zaten. Bastonun kendisi bir sap zaten yani. Evet. Sapı var. Arkadaşlar bu arada kolları falan sıvadım. Çok sıcak. Gerçekten çok sıcak, yanıyorum. O yüzden kolları sıvadım biraz.
Peki bir somun ekmekten daha mı küçük?
Kusura bakmayın. Hayır. Somun ekmekten daha büyük. Daha uzun. Kalın değil de daha uzun. Düşünsenize kapkalın baston. Abo. Heh.
İçine bir şey konur mu?
İçine bir şey konur mu? Böyle bıçak falan bastonlar var ya. Tüfek bastonlar falan böyle. Hayır diyelim canım. Normal. Biz normal bir baston arıyoruz. İçine bir şey konmaz. Ne koyacaksın içine bastonun? Hayır.
İyi vakit geçirmek için kullanır mısın bu şeyi?
Ne yapacağına bağlı. Hayır. <laughs> Hayır. Bastonla iyi vakit yani yok. Aa, bacağımın sivrisinek ısırmış herhalde. Nasıl kaşınıyor? Heh.
İş yapmaya yardımcı olur mu bu?
Ne iş yapacağına bağlı diyeceğim de yok abi ya. Baston bir işe ne yardımcı olacak? Hayır. Hayır.
Böyle bir alet ya da bir araç mı bu şey?
Yani bir alet sonuçta. Bir ne bileyim, alete falan sayılır mı ya?
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Bazen evet. Yani bir alet sonuçta. Allah Allah, bakalım. Değil mi yani? Baston bir alet yani ya.
Evet, soruyu soruyorum sevgili yarışmacı.
<laughs> Evet. Sor.
Bu açıp kapatılan bir şey mi?
Hayır. Böyle açılıp kapanan bastonlar da var benim bildiğim kadarıyla. Böyle şak diye böyle kırbaç gibi. Huu! Yok ama. Yok. Var var. <laughs> Var da. Çok nadir var. Biz normal bildiğin baston soruyoruz abi. Hayır ya. Yok yok. Yok.
Allah Allah. Biz adam akıllı bildiğin tahta.
Bunu kullanmak için özel bir bilgi gerekir mi?
Düşünsenize böyle kursuna falan gidiyorsunuz. Baston kullanma kursları falan. Hayır. Özel bir bilgi gerekmez. Ne yapacaksın özel bir bilgiyi? Allah Allah.
Peki bir şeyden korunmamızı sağlar mı?
Aslında yarar ha. Vallahi böyle gelene çat çat. Hayır. Yani. Aslında yarar da. Yok. Biz asıl kullanım amacını söyleyelim.
Normal bir evde bulunur mu?
Yani normal bir evde bulunur. Bazen diyelim. Bazen bulunur. Herkeste bulunmuyor sonuçta. Bazen.
Tehlikeli olabilecek bir şey mi bu?
Ne yapacağına bağlı oğlum. Sen ne biçim sorular soruyorsun ya? Hayır ya. Ana.
İnsana rahatlık veren bir şey mi bu?
Ne yapacağına bağlı. <laughs> Hayır hayır oğlum, git, manyak mısın ya? Gerçi rahatlık verir lan insana. Ve sonuçta rahat olmak için kullanıyorlar onu.
Peki bu şey bilgi gösterebilir mi?
Neyse hayır diyelim bakalım. Hayır. Bilgi neye bilgisi göstersin? Oğlum manyak mısın nesin sen ya? Yürü git ya.
Peki açık havada dışarıda bulunur mu bu şey?
Yani bulunur bazen. Bulunur abi, niye bulmasın? Bu ne lan? Her yaş grubunda kullanılabilir mi?
Peki bunu böyle... Sen düşün düşün, otur otur. Ha.
Ne oluyor lan? Oyun bug'a girdi.
Sen rahat ol, ben beklerim.
Her yaş grubu tarafından kullanılabilir mi? Nadiren. Nadiren, evet nadiren. Genelde yaşlılar kullanır ama çocuklarını kullandığı oluyor tabii canım. Nadiren.
Yuvarlak hatlı bir şey mi?
Yani değil mi? Evet, yuvarlak hatlı. Sonuçta yuvarlak hatlı şöyle yani. Altı böyle. Adam akıllı soru sor lan bize.
Bu şey bir kalıp tereyağından daha mı ağır?
Heh. Bilemedim. Vallahi bilemedim. Yani ya daha ağırdır ya. Evet diyelim hadi bakalım ama bir kalıp tereyağı bilemedim mi? Vallahi eşit de olabilir. <laughs> Hiçbir fikrim yok.
Kullandıkça azalan ya da biten bir şey mi bu?
Hayır. Hayır. Asla. Bastonu kullandıkça nasıl bitsin yavrum? Mal mısın sen? Hayır. Bilecek mi acaba? Çok merak ettim şu an.
Ses çıkartır mı bu şey?
Hayır. Evet. Evet. Merak içinde bekliyorum. Merak, merak, merak.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Evet. Hadi. <laughs> Hayır. Hayır. Yanlış. Dumbbell dedi. Bilemedin yavrum.
Bilemedim ya.
Ya bilemedin.
Ama bak bana bir şans daha verirsen ben de kesin bilirim. Gerçekten ya, istediğim sadece 5 tane daha soru sorayım. Lütfen 5 tane daha soru sorayım. Ha? Bak bu sefer kesin bileceğim bak.
İkna et beni. Bilemiyorum. İyi hadi hadi. Hadi var hadi. Hadi gene iyisin sen var ya hadi.
Sor bakayım 5 tane daha hadi.
Onu kullanarak bilgi alınabilir mi?
Hayır. Hayır. Belki sorulara yanlış cevaplar vermiş olabiliriz arkadaşlar. O yüzden bulamamış olabilir ama yine mantıklı cevaplar verdiğimi düşünüyorum ben.
Kullanırken elinde tutman gerekir mi?
Evet, kesinlikle. Evet, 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 evet. Hadi bil. Hadi bilecek. Bilebilirsin. Sen akıllı çay bardağısın.
Yemek masasında bulunur mu?
Hayır. Çorbayı onunla karıştırıyorum, bastonla falan böyle. Hayır. Asla. Hadi bakalım, adam akıllı sorular sor da bil ya.
Daha çok erkeklerin kullandığı bir şey mi bu?
Hayır. Herkes kullanabilir. Düzgün sorularla gel bana. Hadi son soru.
Hissediyorum, yaklaştım, çok yaklaştım, buldum, bulacağım galiba.
Tabii tabii. He he he.
Aa, deliği var mı bunun?
Hayır. Bastonla delik ne arar? Baston ne arar la delikte? Delik ne arar la bastonda olacaktı, pardon. Bilecek mi lan acaba? Bakıyoruz, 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 bakıyoruz. Ve... Heh.
Şimdi ilk soruma bunu dedi.
He.
Çin takvimi ejderha yılına girdi.
Oradan o gelse, bu olsa...
Maddenin üç hali sıvı, katı, gaz olsa...
<laughs> Aklıma bir şey geldi de neyse.
Yaklaşıyorum galiba. Buldum.
Ha, hadi bakalım.
Evet. Bak bakalım bu mu?
Abi bilemiyorsun ya. Hayır. Süpürge dedi. Bilemedi. Bilemedi. Belki sorulara yanlış cevaplar vermiş olabiliriz ama bence mantıklı cevaplar verdim yine. Bilemedin yavrum. Hayır. Bilemiyorsun.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim.
Ya. Ya.
Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum.
Öyleyiz baba ya.
Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun?
Ya yapıyoruz bir şeyler.
Bana bir şans daha versene.
Soruyoruz işte ya.
Bak bu sefer bileceğim.
Oldu canım.
Gerçekten çok azimliyim.
Oldu canım. La git ya manyak işte. Kaybol git ya. Tekrar oyna. <laughs> Bu sefer başka bir şey arkadaşlar. Hadi.
Ses çıkartır mı bu şey?
Şimdi ne yapalım? Şimdik. Kendisini bildirtelim mi? Akıllı çay bardağı.
Basacağım zaman beni uyandırırsın.
Akıllı çay kendisini çay bardağı.
Bastı mı?
Hadi kendisini bildirmeye çalışalım.
Ha, bas.
Ses çıkartır mı? Maalesef. Durmadan ses çıkartıyor akıllı çay bardağı. Bayağı. Hiç susmuyor hatta. Evet.
Böyle bir alet ya da bir araç mı bu şey?
Hayır, akıllı çay bardağı bir alet veya bir araç değil. Kendisini buldurmaya çalışacağız bakalım.
Peki bu şeyin genellikle 4 tane mi ayağı var?
Senin 4 tane ayağın var mı? Yok. Hayır. Bakayım şöyle. Vallahi yok. Bakayım. Vallahi yok. Bir tane bile yok. Bacaksız.
Kanatları var mı?
<laughs> Bacaksız. Kanatların da yok senin. Kanatsız. <laughs> Allah'ım ya. Bacaksız da kanatsız da. Yo yo.
Bu şeyin kolları var mı?
Kolun da yok. Kolsuz. <laughs> Bacaksız, kanatsız, kolsuz. Bu ne lan? <laughs>
Vücudun bir parçası mıdır?
Vücutsuz. Hayır tamam daha yeter ya. Vücudun bir parçası değilsin oğlum sen. Hayır.
Ana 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 ana. Hadi bakayım.
Havaya kaldırabilir misin bu şeyi?
Kaldırırım. Seni havaya kaldırırım ben her türlü. Her türlü yani. Değil mi?
Kullandıkça azalan ya da biten bir şey mi bu?
Evet. Ben seni kullandıkça azalırsın sen. Ben bir içerim, hüpletirim seni, sen azalırsın. Evet.
Bu şey yenebilir mi?
Yenemez, içilir. Hayır. İçilir. Gerçi yenebilir mi de evet mi deseydik?
Bu şey sıvı içerir mi?
Evet, sen bak akıllı çay var da sen sıvı içeriyorsun bayağı ha. Hadi bakalım. Hani bileceğim mi bakalım.
Kapağı var mı bu şeyin?
Kapağın yok senin. Hayır. Bakayım şöyle bir. Vallahi yok. Bakayım. Vallahi yok. Tamam, hayır.
Bakkalda satılan bir şey mi?
Sen bakkalda satılıyor mu? Satılıyor herhalde. Evet. Akıllı çay bardağı olarak satılmıyor ama. Ne bileyim, çay bardağı sonuçta. Bilemedim.
Peki lokantada sipariş edebilir misin bu şeyi?
Ederim tabii. Ey yavrum, akıllı çay bardağı getir bana oradan bakayım, yakışıklı derim. Gelirsin yani. <laughs> Hayır.
Yanabilir mi bu şey?
Yanamazsın oğlum, sen nasıl yanacaksın lan? Ateşli misin sen? Değilsin. Tohumu var mıdır? Bak önceden çıktı.
Ya bu şeyin tohumu var mı peki?
Yok. Çayın tohumu var ama sen çay bardağısın. Hayır. No. Asla.
Şeffaf bir şey midir?
Şeffaf bir şey. Şeffaf ne demekti lan? Şeffaf. Arkası gözüken değil mi? Oydu galiba. Evet. Arkası gözükünce şeffaf deniyordu değil mi? Herhalde. Neyse, evet.
Peki bunu böyle çocuk, büyük, genç, yaşlı herkes kullanabilir mi?
Evet, herkes, kesinlikle herkes kullanabilir. Seni herkes kullanabilir oğlum. Bak kendini koru ha. Vallahi bak benden sana abi tavsiyesi. Lütfen.
Yuvarlak hatlı bir şey.
Evet, evet, sen gayet yuvarlak hatlısın. Şöyle bir bakayım, vallahi tam böylesin yani.
Bu şey yıkanır mı?
Evet, ben seni yıkarım her türlü. Evet.
İçine bir şey konur mu?
Evet, çay koyarım. Değil mi? Yani.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Evet. Çok merak ettim, acaba bilecek mi? Vallahi çok merak ettim. <laughs> Hayır.
Bilemedim ya. Ama bak bana bir şans daha verirsen ben kesin bilirim.
Bilemedi. Bilemedi. Ya sen de git arkadaş ya. He he.
Gerçekten ya, istediğim sadece 5 tane daha soru sorayım. Lütfen 5 tane daha soru sorayım.
Sor hadi aman.
Bak bu sefer kesin bileceğim bak.
He he. Sor hadi sor. Bu da bir şey bilemiyor arkadaş. Bu ne ya? Bu ne? O tohumu var mı ya? Evet diyecektik bence, var ya, çay ya bu. Hadi evet diyelim bakalım.
Peki bu lezzetli bir şey mi?
Aa, su şeffaf bir şey ya. Bir de onu dedi.
Hı?
Yani sen lezzetlisin yani. Evet, lezzetli bir şey tabii.
Çay lezzetli bir şeydir. Evet.
Oda sıcaklığında sıvı halde midir?
Evet. Her yerde sıvı haldedir. Oda sıcaklığında değil, her yerde sıvı halde. Bayağı buzluğa atarsan olmaz sıvı halde. Tabii orası ayrı konu da.
Tamam. Şimdi bu şey pişirilir mi onu söyle bana. Pişirilir mi? Ha?
Pişirilir.
Pişirilir mi?
Pişirilir değil mi? Kaynatılır. Bazen genellikle diyeyim bakayım. Yani pişirilir sonuçta. Kaynatılır. Isıtılır. Pişirilir de sayılır herhalde ya. Ben sorulara yanlış cevap veriyorum bugün ama bakalım ya.
Peki kokusu var mı bu şeyin? Dur bakayım.
Evet. Çay kokar yani, evet.
Ha? Var mı?
Evet. Var var. <laughs> Var.
Peki okulda bulunur mu bundan?
Hayır. Gerçi var. Okulda var, evet. Nadiren diyeyim de çünkü ilkokullarda yok herhalde. Vardır gerçi ya. Bilmiyorum ki, hatırlamıyorum ki. Benim ilkokul zamanımda yoktu.
Şimdi ilk soruma bunu dedi. Çin takvimi ejderha yılına girdi.
Lisede, her lisede vardır da. He, oraya girdi, bu buraya çıktı.
Maddenin üç hali sıvı, katı, gaz olsa yaklaşıyorum galiba.
Şuna şu oldu, bu oldu. Oradan şu gelse, buradan şu çıksa. Oh. Heh.
Buldum. Evet.
He. Bakayım acaba buldum.
Bak bakalım bu mu?
Bakayım bakayım bakayım. Domates mi? Domates mi? Hayır abi git ya. Arkadaşlar çok saçma sorular sormuş olabilirim bugün.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum.
Ya soruyoruz işte bir şeyler ya.
Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun?
Ya he he.
Şey, bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim.
Hadi şimdi başka bir kelime.
Gerçekten çok azimli.
Başka bir kelime, başka bir kelime. Başka bir kelime ne yapsam? Aklıma hiçbir şey gelmiyor şu an. Aklıma şu an futbol topu. Tamam mı? Futbol topu hadi. Top. Futbol topu değil, top. Bakalım topa nasıl bilecek mi yani? Topu bilecek mi bakalım?
Peki bu şey geçmişte 100 yıl önce var mıydı?
Ne bileyim ben ya. Var mıydı 100 yıl önce? Vardır. Vardır be. Top 100 yıl önce yok mudur? Vardır bence. Var dedim, hadi bakalım.
Peki zamanla büyür mü bu şey?
Zamanla küçülür zıttına. Hayır. Zamanla küçülür dediğimde havası iner, bir şey olur. Yok. Küçülmez zamanla. Hayır. Ha, büyümez işte, pardon. Hayır.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim.
Duruyorum duruyorum duruyorum. Tipe bak.
Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk? Ha, sert bir şey bu.
Uyudu lan bu mal. Sert mi? Sert. Yani genellikle. Böyle şey hele top var ya bir tane efsane top.
Sapı var mı bunun sapı? Sapı var mı?
Sapı yok. Onlar çok sert oluyor böyle, kalecilerin korkulu rüyası. Böyle plastik toplar oluyordu ya.
Genellikle dört köşesi mi vardır?
Genellikle dört köşesi yoktur. Topun köşesi yoktur. Hayır, bilemedin. Hayır. Hadi lan, ikisini bilemedim, bari bunu bil ya. Ana.
Kullandıkça azalan ya da biten bir şey mi bu?
Hayır. Asla. Kullandıkça ne azalır ne biter. Hayır.
Adam hasta etme akıllı çay bardağı.
Havaya kaldırabilir misin bu şeyi?
Evet. Çok pis kaldırırım hem de. Bir vururum of. Kalkar evet, havaya kalkar. Evet, evet.
Hmm.
Hmm.
Bu giyilebilen bir şey mi?
He. Hayır, gelebilen şey değil, hayır. Hayır. Heh.
Parayla alınabilir mi?
Evet. Yani oğlum parayla tabii alınır la. Evet. Kendin top yapmayacaksın herhalde.
Hmm.
Hmm.
İyi vakit geçirmek için kullanır mısın bu şeyi?
Evet, kesinlikle. Evet. Evet. Hmm.
Hissediyorum yaklaştım, çok yaklaştım, buldum, bulacağım galiba.
İnşallah inşallah. He he he.
Aa, deliği var mı bunun?
Deli mi var? Şimdi bak yanlış cevap vereceğim. Ondan sonra deliği var. Sibop deliği var.
Sen düşün düşün, otur, otur. Ha. Sen rahat ol, ben bekliyorum.
Hayır diyeyim ya. Topun genellikle deliği olmaz ya. Hayır diyeyim bakalım da şimdi. Sibop deliğini saymaz herhalde ya.
Peki bir somun ekmekten daha mı küçük?
Hayır. Bazen. Gerçi somun ekmeği kadar ya ama yana doğru büyük de. Neyse hayır diyelim bakalım.
Peki uzun bir şey mi bu?
Uzun bir şey değil hayır. Top oğlum top lan. Neresi uzun olacak? Topun nasıl uzun olsun top ya? Ana.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Vallahi ben enteresan çalışıyor benim kafa ha.
Bilemedim gitti. Peki bu şey mikrodalga fırından daha büyük bir şey.
Hayır o kadar da değil yani. Çüş yani. Mikrodalgadan fırın büyük top düşünsene. Pilates topu mu aldın anasını? Pilates topu değil normal top. Ben futbol topundan bahsediyorum.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Bakalım nereden geliyor ha? Artist var ya sen yok mu?
Bu şey zarfa sığar mı?
Hayır çüş ya ana. Bir diyor mikrodalgadan daha mı büyük diyor. Bir zarfa sığar mı diyor. Manyak mısın desin sen ya.
Bu şey yıkanır mı?
Yıkanır oğlum yıkarsın yıkanır. Niye yıkanmaz?
Peki ulaşıma yardımcı olur mu?
Hayır. Top ulaşıma nasıl yardımcı olsun ya? Ana.
Hmm.
Heh.
Normal bir evde bulunur mu?
Genellikle bulunur abi. Değil mi yani? Hadi bakalım.
Düzenli olarak temizlemen gerekir mi bu şeyi?
Düzenli olarak temizlemem gerekmez. Hayır. Bazen diyebilirdim aslında. Neyse hayır. Hayır diyelim bakalım.
Bu şey bir kalıp tereyağından daha mı ağır?
Bu şey... Bir kalıp tereyağından daha ağır değildir herhalde. Bilmiyorum. Bazen diyeyim ya. Ben ne bileyim bir tane daha mı ağır ya? Hafifi de var ağır da var ya.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Saçma sapan sorular soruyor. Allah ne oluyor lan?
Top vallahi bildi lan. Sen var ya adamsın be sonunda ya. Sonunda bildi be. Bu. Evet. İşte bu ya. Vallahi yine bilemeyecek zannettim ha. Oh bu. Evet. Sonunda.
Bildim bildim, yaşasın.
Bildin. Evet.
<laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler.
Yaşasın. Evet. Kesinlikle.
Şişt, bir oyuna daha var mısın?
Ya yeter artık, seni de adam attırtma. Bak bilemiyorum bilemiyorum böyle bir oyuna var mısın diyorsun. Tamam daha yeter. <laughs> Neyse arkadaşlar bölümü de burada bitirelim. Güzel oldu bence, eğlendik. İki tanesine yanlış cevaplar vermiş olabilirim. Olsun, eğlendik sonuçta. Üçüncü de bildi artık yani, üçüncü de bilsin zahmet. Neyse arkadaşlar, bu videoyu sevdiyseniz eğer aşağıdan videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone de olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.